Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size hızlı bir şekilde 3 konudan bahsedeceğim. Birincisi, çocuklara camiyi nasıl sevdiririz? İkincisi, çocuklar camiye nasıl gelir? Üçüncüsü ise peki siz yani çocuklar camide neler olmasını istersiniz? Ben de bunları size kendi adıma cevaplamaya çalışacağım. Birinci olarak çocuklara camiyi nasıl sevdiririz? Onlara bizim sevgili dinimizi öğreterek tabii ki. Onlara deyin ki burası nasıl bizim evimizse bütün camiler de bizim evimizdir. Hatta Peygamberimiz de camileri çok severmiş. Orada namaz kılar, ibadet eder, Kur'an okur, arkadaşlarıyla bile orada buluşurmuş. Hatta bazen camide uyuyakaldığı bile olurmuş Efendimizin. İkinci konu, çocuklar camiye nasıl gelir? Bu da zaten birinci anlattığım konunun ikinci aşamasıydı. Tamam, çocuğumuz camiyi sevdi ama aklında birkaç soru var sanki. Ya ben camiye gidince oradaki amcalar bana kızarsa, ben de oyun oynarsam? Ya ama orada çok sıkılırım ben. Oradaki amcalar hep namaz kılıyor. Evde kalıp oyun oynamak en iyisi. Çocuğunuza hayır, hayır, hayır. Çocuğunuzu meraklandırın. Çünkü bir çocuk meraklandığı şeyin asla peşini bırakmaz. Mesela, biliyor musun? Sen camide sıkılacağını sanıyorsun ama camide kocaman kocaman halılar var. Ondan sonra kocaman direkler var. O direklerin arasına çok güzel böyle saklanılır. Hatta orada istediğin her şeyi yapabilirsin. Koşabilirsin, zıplayabilirsin. Ama bir şartla. Sessiz şarkıyla. <laughs> Üçüncü konumuz. Peki siz camide neler olmasını isterdiniz? Bence camide çocuklara yönelik bir sürü kitap olmalı. O kitapları çocuklar alıp okumalı, faydalanmalı. Okuma yazma bilenler yazılarından faydalanmalı, okuma yazma bilmeyenler de resimlerinden. Hatta arada bir camiden çıkan çocuklara çikolata, kalem gibi hediyeler verilebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Merhaba hocam. Çocuklar namaza çekilirken 1. Çocuklara hediye alınır. 2. Camide çocukları rahat bırakılır. 3. Camiye giderken babaları çocukları çağırır. 4. Camide çocuklara bağırılmaz. Çocuklar camide ne olmasını istiyor? 1.
Caminin önünde lokum dağıtılır. 2. Camide seccade dağıtılır. 3. Ezanlardan önce dua okunur. Ben bu kadar yazdım.
Selamünaleyküm hocam. Bugün sizlere sizin verdiğiniz konulardan seçtiğim konuyu anlatacağım hocam. Yani hocam, sizin verdiğiniz konulardan seçtiğim konu da şu. Camide ne olursa çocuk camiye daha çok gitmek istiyor hocam. Konum bu. Yazdığım yazıyı okuyacağım hocam şimdi. Çocuk camiyi ayrımcılık yapılmayan bir yer olarak bilir. Ve Allah Celle Celaluhu'nun ev olarak bilir. Evet, ikinci bildiği doğru olsa da camilerimizde küçük çocukların ön safta durması pek hoş karşılanmıyor. En basit cuma namazlarında çocuklar en ön safta durmasına izin verilmiyor. Bu tür davranışların bana göre yanlış bir davranış olduğunu düşünüyorum. Bu düşüncenin tekrar bir gözden geçirilmesini ve bunun gibi, yani buna benzer düşüncelerin yanlış düşünceler olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında, yani ayrımcılık dışında şunun gibi düşüncelerin de yanlış olduğunu düşünüyorum. Mesela küçük çocukların camiye getirilip de sen daha küçüksün diyerek namaz kılmalarını engelleyen ebeveynlerin bu yanlış düşüncelerini bir gözden geçirmesini tavsiye ediyorum. Ve camilerde bulunan cami kurslarının da çocukları zorla değil istekli oldukları zaman gönderilmelerini tavsiye ediyorum. Artık kendi konumuza, yani ayrımcılık konusuna tekrar bir giriş yapalım. Yani için kısacası camilerimizde büyüklerin camilerde çocuklara ya ayrımcılık yapmaması gereklidir. Çünkü yapılmaya devam edilirse şu gibi sonuçlarla karşılaşabiliriz. Bugünün çocukları elbet büyüyecek ve büyüdüğünde camilerden öğrendiklerini gelecek nesile aktaracaklar. Bu çocuklar da camiden soğuyacaklar. Bunun yaşanmaması için bu davranışın bir an önce tekrar bir gözden geçirilmesine ve hatalarını anladıklarında da büyüklerin bu davranışa son vermelerini arz ediyorum hocam. Hocam buraya kadar da görüşürüz.
Selamünaleyküm, ben Sümeyye Valizoda, 6E sınıfına gidiyorum. Bugün sizlere çocuklara camiyi nasıl sevdirebiliriz, çocuklar camide ne olmasını istiyor adlı bir sunu yapacağım. İlk olarak çocuklara camiye zorla değil, kendi istekleriyle götürülebilir. Küçüklükten itibaren çocuklar camiye götürülebilir. Bu şekilde camiye gitme alışkanlıkları olabilir. Camide çocuklara ilgiyle yaklaşılabilir. Camide oyun oynayan, gürültü yapan çocuklar kızmadan, incitilmeden uyarılabilir. Camilerle ilgili ilgi çekici yarışmalar düzenlenebilir. Çocuklara cami çıkışı ufak bir hediye verilebilir. Benim sunum bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.
Selamünaleyküm. Çocukları camiye kazandıralım, camiyi çocuklara kazandıralım sloganıyla ben 7D sınıfından Muhammed Bilyay. İslam'a 1000 yıla yakın hizmet eden bu millet, yaşadıkları ve fethettikleri topraklara İslam'ın simgesi olan camileri, minareleri, mescitleri bırakmışlardır.
Camileri sadece namazgah olarak değil, bir kültür, sanat, dayanışma, eğitim yeri olarak görmüşlerdir. Külliyeleri hatırlayalım. Merkezinde camiler yer alır. Medreseler, mektep, kütüphane, aşevi gibi yapılar caminin etrafını sarar. Çünkü cami hayatın tam merkezidir. Böyle düşünen ataların torunlarına camiyi sevdirmek için neler yapacağımızı konuşmak gerçekten çok acı. Peki şimdi nasıl yaparız da camiyi kalbimizin orta yerine, hayatın merkezine yeniden oturtabiliriz? Camilerin yapısına bir değişikliğe gitsek mesela. Camilerin yapısına değişikliğe gitsek mesela. Bir bölümünü çocukların oyun oynayabileceği, başlarında hocaların ve profesyonel abilerin gözetiminde akıl sporlarını öğrenebileceği bir yer ayırsak. Ya da çağa uygun interneti olan, çocukların derslerini yapabilecekleri, ders çalışabilecekleri bir etüt merkezi ayırsak. Ya da çeşitli kitaplarla maneviyatlarını geliştirecek kütüphaneleri olsa fena mı olurdu? Sonra eğlenip öğrenip vakit namazını kılarak evlerine dönseler. Kahramanmaraş'ta bir tarafı kültür merkezi, bir tarafı cami olan, altında çocukların izcilik faaliyetleri ve oyunlar oynadığı çok güzel bir cami vardır. Yine Diyanet'in son yıllarda sömestr tatilinde yaptığı Haydi Çocuklar Camiye adlı projeyi çocuklara namaza devam ettikleri takdirde çeşitli ödüller veriliyor. Bu uygulamaya bizzat katılarak çok eğlendiğimi ve her günü iple çektiğimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Teşekkür ederim.
Ahmet Efe Dilikara 6D 304. Çocukları da camiye nasıl daha çok çekebiliriz? Çocukların camiye severek ve isteyerek gitmeleri için eğlenceli bir takım şeyler olması gerek bence. Mesela küçük çocuklar için minik hediyeler, balon, şeker, sakız gibi geldiklerinde ellerine verilirse çocuklar her zaman gelmek isteyeceklerdir. Cami imamı ve oradaki cemaatin çocuklara güler yüzlü davranması ve çocuğun camiye gelerek çok güzel bir şey yaptığını hissettirmesi lazım. Cami içinde, cami boş iken belki biraz top oynamaya izin vermek ya da cami mikrofonundan bildiği duayı, sureyi okutarak çocuğu heveslendirmek gibi bir takım etkinlikler olabilir.
Herkese girişte takke dağıtılırsa ve sadece yaz tatillerinde değil, normal günlerde de Kur'an öğretilirse ve gezmeye götürülürse çocuklar camiye daha çok gitmek ister.
Selamünaleyküm İbrahim Hocam. Sizin ödev verdiğiniz gibi bugün bir sunum yapacağım. Bu sunumum ise çocuklara camiyi nasıl sevdiririz sorusuna cevap aramaya çalışacağım. Sunumuma başlıyorum. Birincisini okuyorum. Genelde çocuklar oyun oynamaktan daha çok hoşlanırlar. Bunu ben gibi siz de biliyorsunuz. Küçük çocuklar için cami avlusuna küçük bir park yaptırılabilir. Böylece bu bir adete dönüşebilir ve bir insan 7 yaşına kadar camiye gidip parkta oynarken 2-3 yıl sonra camiye bir bağ oluşabilir diye düşünüyorum. İkincisi, çocuklara her vakit sonu kek olur, meyve suyu olur, her neyse ikram yapılırsa çocuklar camiye alışıp namaz kılma alışkanlığı kazanabilir. Üçüncü açıklamam daha da küçük çocuklar içindir. Üçüncü açıklamam, bu açıklamamda farz namazlarında çocuklarını getiren babalar için mesela. Farza başlamadan önce takla atıp namaza durmak, safı doldurmaya giderken zıplayıp namaza durmak, namaza tam başlarken çocuğa çak yapıp etrafında dönüp namaza durmak ve benzeri. Bu davranışları yaparsak, çocuğa namazı sevdirmek için bu davranışları yaparsak çocuklar namazı sevebilir ve namaza alışabilirler diye düşünüyorum. Sonuncusu ise camiye giden çocuklara küçük bir ihlalden sonra cemaatin bazıları hemen kızıyor. Eğer çocuklara kızılırsa camiden solabilirler. O yüzden güler yüzlü davranılmalı ve hata yaparlarsa nazikçe uyarılmalarını doğru buluyorum. Benim sunumum bu kadardı İbrahim Hocam. İnşallah beğenirsiniz diyorum. Diğer arkadaşlara da başarılar diliyorum. Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm. Bugün çocukların camiye nasıl çekildiğini söyleyeceğim. Çocukların camiye çekilmesi için ilgisini çekecek bir şey lazım. Mesela çikolata, şeker ve benzeri böyle şeyler çocukların ilgisini çeker. Ve o çocuk her gün camiye gitmeye, gelmeye başlar ve camiye alışır. Mesela Haydi Çocuklar Camiye projesi. Hocam o proje her gün gelen çocuklara hediye veriliyor. O her gün gelen çocuklar hediye verildiği için daha da çok gelmeye başlar. Ve artı camide gezme, yani gezme olursa, yarışmalar olursa çocukların ilgisini daha çok çeker. Bu kadardı hocam. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.